Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün neredeyiz? Boğazkent sahildeyiz. Motorumuzla geldik. Niye geldik? Tabii denize girmek için değil. Vallahi ızgaraları yıkıyorum. Böyle tuzlu suda ızgara yıkıyorum arkadaşlar. Güzelce sardım. Misinayla. Hiç normal çeşme suyuyla çıkmıyor arkadaşlar. Çok uğraştırıyor. Hem bu şekilde daha çabuk temizleniyor. Tuzlu su olduğu için yakıyor. Hem de daha sağlıklı. Heh, şöyle misinayla bağlı. Bunu böyle yıkıyorum. Sonra eve götürüyorum. Bir de çeşmede duruluyorum arkadaşlar. Oluyor tertemiz. Yani her zaman böyle yapmıyorum ama çok böyle kirli, pis olduğu zaman bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Yani denizin her imkanlarından faydalanıyoruz. Misina dolandı. Şöyle bir on on beş dakika daha denizde kaldıktan sonra bunu güzelce kumla ovuyorum. Tertemiz oluyor arkadaşlar. Hem de ayağımızı suya sokmuş oluyoruz yani. Ne misinaymış, hep dolandı. Hı. Evet. Biraz daha. Hı. Biraz daha götürelim. Şöyle. Evet. Tabi dalga vuruyor getiriyor, vuruyor getiriyor. Tuzlu su vurdukça o pisliği yakıyor. Yakınca da hemen çıkıyor arkadaşlar. İki ovuyorsun çıkıyor. Evdeki suyla olmuyor arkadaşlar. Çok zor. Zaman kaybı. Neredeyse yarım gün bununla uğraşıyorsun. Bu şekilde on beş dakikada temizleniyor arkadaşlar. Sonra da motorun arkasına koyuyorum, götürüyorum. Evet arkadaşlar. Bir de temizlediğimde çekerim. Siz de görmüş olursunuz. Bizden geldik. Tertemiz yaptık ızgaralarımızı. Şimdi ama ızgaraları sermeden evvel bir haşere, bir pire ne varsa arkadaşlar Bir ilaçlama yapacağız. Bu benim kuşlar için aldığım arkadaşlar bir pompa. İçinde ilaçlı suyumuz var. Pirelere karşı, bitlere karşı ne kadar mikrop varsa öldürüyor arkadaşlar. Şöyle bir çalkalıyorum bunu ben. Sonra şurada bir aparatı var. Heh. Sonra havayı basıyoruz bunu arkadaşlar. Şu şekil. Yani hem çekeceğim hem yapacağım. Bak kusura bakmayın. Şöyle havayı basıyorsunuz arkadaşlar bunu. Zaten sertleşiyor. Şu şekil. Sonra bunu böyle şurada dişleri var. Şöyle kilitliyorsunuz. Heh. Kilitledikten sonra şöyle ucunda şöyle bir aparat var arkadaşlar. Bastım şöyle. Bak. Görüyor musunuz? Böyle yuvanın her yerine, yere, köşelere şöyle. Yarın da ekelere yapacağız. Nasip olursa. Bak bu şekilde. Bana diyorlar abi maşallah kuşlar niye hasta olmuyor? O kadar herkesin yuvasında sıkıntı var, sende yok. Arkadaşlar sebebi bu işte. Ben yani övmek gibi olmasın. Bakıyorum. Yani elimden geldiğince, aklım yettiğince yapıyorum. Şöyle köşelere nereye varsa şu şekil. Tabi bir yarım saat buraya kuşları sokmayacağız arkadaşlar. Kapı, kapatacağız kapısını. Şuraya da tente var. Tenteyi de kapatacağım. Hava almaması lazım arkadaşlar. Ki mikroplar ölsün. Evet şu şekil. Şöyle dip köşe. Şöyle bir aparat var. Basıyorsunuz. Taziği veriyor arkadaşlar. Baktığınız tazik azaldı. Bunu tekrar şöyle pompalıyorsunuz. Tekrar kilitledikten sonra devam. Yine bu şekil. Her yerine. Dediğim gibi yarın da ekelere yapacağız arkadaşlar.
Bu ilaç dediğimde arkadaşlar keskin çamaşır suyu. O kepçe niye oraya geldi ya? Gökhan'ın oraya. Toprak alıyor oradan. Orayı düzeltiyor. Şöyle her yere vuruyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl köpürüyor. Görüyor musunuz? İlaç bitene kadar arkadaşlar. Ne varsa beş litre, on litre hepsini bol bol yedirin arkadaşlar. Ki mikroplar ölsün. Böyle. Tünekler, minekler. Ama önce tabii yapmadan önce bir temizledim ben arkadaşlar. Pislikleri attım. Bütün pislikleri süpürdüm. Zemini memini bakın burada duruyor. Görüyor musunuz? Şu kepçeye bakmam lazım arkadaşlar ne yapıyor diye. Gökhan'ın bilgisi varmış arkadaşlar. Gökhan yaptırıyor orayı. Evet, biz yine kaldığımız yerden devam. Su ne kadar kaldı? Bitmek üzere. Tamam. Evet, şöyle. Nasıl pislikler akıyor görüyor musun? Bir de pislik de çıkartıyor. Hı. Aynen şu şekil. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik temizliği. Yalnız bunu yaptıktan sonra bir de durulamamız gerekiyor. Bununla yine aynı şekilde bitiyor. Hava, su. Bir de bununla durulayacağız arkadaşlar. Evet. Var mı daha? Biraz daha varmış. Ya bir dur. Evet, son döndü. Evet. Sonra bununla da durulayacağız arkadaşlar. Kapıyı kapatayım. Kuşlar içeri girmesin. Çünkü içeride ilaçlı su var. İçerler Allah korusun. O yüzden İçmemeleri için kapattık. Şöyle bir beş dakika on dakika duracak arkadaşlar. Sonra durulamaya geçeceğiz. Evet, kuşlarımız da oraya tuzu su dökmüştüm. Onu yiyorlar. Bir de kireç var. Kireç koymuştum hedefe. Onu yiyorlar arkadaşlar. Hı. Hedefi dediğim gibi arkadaşlar, şu yeşil alan var ya, oraya alacağım hedefi. Nasip olursa. Ama vallahi gözüm kesmiyor. Bunu oraya nasıl çekeceğiz bilmiyorum. İçi de toprak dolu. Bir şekilde halledeceğim. Ne yapıyorlar orada?
Ben de sana soruyorum abi.
Ne bileyim, Bahri orada.
E işte bari gördüm de o yüzden.
Şuradan toprak aldılar. Şu araya döktüler. Bir şeyler yapıyorlar.
Yanlış mı geldi acaba?
Ben anlamadım ki.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya.
Parlamışsın. Saatler olsun.
Sağ ol. İyisin abi inşallah.
İyi vallahi çok şükür ya.
Araba mı sıkıştı? Ne oldu acaba?
Ya şuradan kepçeyle toprak aldılar.
Bizim şey bu.
Şu araya soktular.
He. Çıkmıyor şu anda herhalde. Zorlanıyor araba.
Düz yol orası.
Allah Allah.
Bir bak bakalım. Mehmet'in akrabası bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Durulamayı da yapalım. Videomuzu bitirelim.